Evet arkadaşlar, Z ekseninden Harun hocanızın hepinize merhabalar, kucak dolu sevgiler diliyorum. Bugün yeni bir A Y T matematik videosuyla karşınızdayım. İkinci dereceden denklemlerin ikinci videosu olan arkadaşlar diskriminant yöntemiyle kök bulmayı anlatacağım ben size bugün. Diskriminant dediğimiz şey şu arkadaşlar, bakın. İkinci dereceden bütün, istisnasız bütün denklemlerinin köklerini bulmanın yoludur. Yani bizim asıl yolumuz, en genel geçen yolumuz bu. Çarpanlara ayırmayı peki biz niye kullanıyoruz? Diskriminant yöntem birazcık uzun, birkaç tane formülü var. O formüllerle uğraşmak yerine biz diyoruz ki eğer diyoruz bu ifademiz, yani bu denklemimiz çarpanlarına ayrılabiliyorsa çarpanlarına ayıralım, daha hızlı kök buluruz diyoruz. Ama bizim asıl bilmemiz gereken yöntem diskriminant yöntemi de, bunu unutmayalım. Peki nedir bu diskriminant? Bakın ikinci dereceden bir denklemde b kare eksi dört a c ifadesini arkadaşlar biz denklemin diskriminantı diyoruz. Burada bakın bizim b dediğimiz ifade x'li terimin katsayısı, dört sabit, bu her zaman olacak. A ise x kareli terimin katsayısı, c ise arkadaşım sabit terimdir. Buradaki sembole de arkadaşlar biz delta sembolü diyeceğiz. Yani diskriminantın kısaca gösterim şekli. Peki arkadaşlar diskriminantın kökle nasıl bir ilişkisi var? Şimdi bakın biz diskriminantın işaretine göre arkadaşlar kökler hakkında yorum yapacağız. Yani diskriminant pozitif mi, negatif mi, sıfır mı olup olmama durumuna göre kökler hakkında yorum yapacağız. Diskriminantımız sıfırdan büyükse, yani b kare eksi dört a c ifadesinin sonucu sıfırdan büyükse diyoruz. Bu denklemin birbirinden farklı, bakın burası önemli, birbirinden farklı iki tane reel kök olacak diyoruz. Ve bu kökler bakın x bir eksi b eksi kök delta bölü iki a, ikinci kökümüz ise eksi b artı kök delta bölü iki a formülüyle bulunacak. Bakın formüldeki tek fark kök delta'nın işaretinin bir eksi olması, bir artı olması. Burada isimlere takılmayın. Yani burası x iki, burası x bir olabilir. O çok önemli değil. Yani köklerden bir tanesinin formülü bu olacak. Diğerinin formülü bu olacak. İki farklı reel kökü olduğundan dolayı çözüm kümemiz iki elemanlı olacak diyoruz. Eğer bakın diskriminantımız, yani şu işlemin sonucunu ben sıfır buluyorsam, ben burada delta'yı sıfır bulduğum zaman o zaman burası sıfırlanacak, öyle değil mi? Yani burada sıfırlanacak. Bak o zaman birinci köküm ne olacak benim? Eksi b bölü iki a olacak. E, ikinci köküm ne olacak? E, bu da eksi b bölü iki a olacak. Bu ne anlama geliyor? Birbirine eşit iki tane reel kök bulacağız demektir. Bu kökler birbirine eşit ve bakın çok unutmayın bunu. Eksi b bölü iki a formülüyle bulunacak demektir. Bakın.
İkinci dereceden bir denklemin kökleri eşitse, diskriminantı sıfırsa, çakışık kök varsa arkadaşlar bu kökler eksi b bölü iki a formülüyle bulunacak diyoruz. İki tane köküm var ama kökler birbirine eşit olduğundan bakın çözüm kümemiz bir elemanlı olacak. Yani aslında benim çözüm kümem eksi b bölü iki a olacak diyoruz. Eğer bakın diskriminantı sıfırdan küçük bulursam, yani ben şu işlemin sonucu negatif bulursam ne olacak? Bakın ben şunu biliyorum. Kök delta ya burası. Derecemiz çift olduğundan dolayı çift dereceli köklerin içinin negatif olma durumu var mı? Hayır. E, kökün içi negatif olamayacağına göre bu ne anlama gelecek? Reel sayılarda bu denklemi sağlayan bir sayı, bir kök yok demektir. O yüzden biz reel kök yoktur diyoruz. Reel kök olmadığı için çözüm kümesi boş küme olacak reel sayılarda. Ama sanal kök var. Yani karmaşık kök. Yani i'li kök var diyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda karmaşık sayıyı zaten anlatacağız. Birkaç tane denklem üzerinden bakın kök bulmaya bakalım. Bu ifademizde diskriminantı bulmadan önce A'mız x karenin katsayısı kaç? bir. B'miz yani x'li terimin katsayısı eksi üç. Sabit terimimiz kaç? Eksi iki. Diskriminantımızı bir daha yazmak istiyorum. Bakın b kare eksi dört a c. B'miz kaç? Eksi üç. Yani eksi üçün karesi eksi bakın dört çarpı A'mız bir, C'miz eksi iki. Eksi üçün karesi dokuz yapacak burası. Eksi eksi artı yapacak. dört bir ikiyi çarparsam artı sekiz eşittir ne oldu? on yedi. Yani diskriminantımız sıfırdan büyük. Demek ki iki tane reel köküm var. Hemen formülümüzü, formülümüzü yazalım. x bir eşittir değil mi? Eksi b artı kök delta bölü iki a olacak birincisi. İkinci formülümde eksi b, ikinci kökümde eksi b eksi kök delta bölü iki a olacak. Bakalım b'miz eksi üçtü zaten. Eksi ile çarparsam artı üç olacak. üç artı diskriminantım on yedi. üç artı kök on yedi bölü iki a'mız bir olduğu için. Buna bakalım. Yine <clears throat> eksilisi olacak. üç eksi kök on yedi bölü iki olacak diyelim. İkinci örneğimize bakalım hemen. Buraya bakıyorum. A'mız kaç? bir. B'miz kaç? Eksi dört. C'miz kaç? bir olacak. Diskriminanta bak, hemen formülümüz zaten burada var değil mi? Deltamız eşittir B kare. B'miz eksi dört. Karesini alıyorum on altı. Eksi dört çarpı A'mız da bir, C'miz de bir. O zaman diskriminantımız ne çıktı? on iki çıktı. Sıfırdan büyük. Dolayısıyla iki tane kök çıkacak. Köklerimizden bir tanesi de bakın. Eksi B. B'miz eksi dörttü. Yani dört olacak. dört artı kök delta yani kök on iki bölü iki A.
İkinci kökümüz, bu da A'mız bir olacak tabii ki. iki çarpı bir diyelim şuraya. İkinci kökümüz ise dört eksi kök on iki bölü iki olacak. Toparlayalım. Bakın dört artı kök on iki iki kök üç olarak yazılabilir. Böyle iki çarpı birden iki olacak burası. Yine dört eksi iki kök üç bölü iki olacak. Her terimi tek tek ikiye bölersem burası iki artı kök üç olması lazım. Burası ise iki eksi kök üç olması lazım. Denklemimizin kökleri. Peki sıradaki örneğimize bakalım. Burada A ifademiz x'in x karenin katsayısı dört. B ifademiz on iki, C ifademiz dokuz. Diskriminantımız hemen bakıyorum. Bakın B kare eksi dört çarpı A çarpı C eşittir. yüz kırk dört eksi bakın yüz kırk dört olacak bu çarpmanın sonucu ne çıktı? sıfır. Diskriminantımız sıfır olduğuna göre arkadaşlar bakın kökler birbirine eşit ve eksi B bölü iki A olacaktı. Yani benim köklerim B'miz kaç? on iki. Eksilisi eksi on iki bölü A'mız dört, iki katı sekiz yapacak. Sadeleştirdiğimiz zaman eksi üç bölü iki olacak diyoruz. Bakın aklınıza şu gelebilir. Ya hocam bu ifade zaten tam kare bir ifade değil mi? Değil mi? Bakın burası iki x'in karesi, dokuz arkadaşlar üçün karesi, çarpımların iki katı on iki x. iki x artı üçün karesi eşittir sıfır. Bu ne anlama gelecek değil mi? iki x artı üç de sıfır olacak. Yine iki x artı üç sıfır olacak. iki tane iki x artı üç olduğu için buradan x eksi üç bölü çıkacak. Buradan da x eksi üç bölü iki çıkacak. Bakın kökler birbirine eşit. Demek ki bakın biz buradan şunu anlıyoruz. Tam kare denklemlerin arkadaşlar demek ki diskriminantı sıfırdır. Ya da tam ters düşünelim biz bu işlemi. Diskriminantı sıfır olan bir ikinci derece denkleminiz varsa o denklem arkadaşlar tam kare bir denklem olabilir diyeceğiz. Ve dördüncü örneğimize geçeceğiz. Bu ifademize bakacak olursak değil mi? Burada A'mız kaç? iki. B'miz kaç? Eksi dört. C'miz kaç? yedi. Diskriminantımıza bakıyorum. B kare eksi dördün karesi on altı eksi dört çarpı A'mız iki, C'miz yedi. on altı eksi bakın ne, ne oldu? elli altı. Ne oldu burası? Bakın eksi kırk oldu. Ha. Eksi kırk ifadesi sıfırdan küçük değil mi? Sıfırdan küçük olması ne anlama gelecek? Bu denklemi sağlayan reel bir kök yok demektir. Reel sayılarda çözüm kümesi boş küme olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın dört tane örnek çözdük. İki tane de size biraz pratiklik sağlayacak örnek çözeceğim. Birinci örneğimiz şu. Şimdi bakın x eksi altının karesi eşittir yirmi beş ifadesinde köklere bakalım. Şimdi biz bu soruyu normalde nasıl çözeceğiz değil mi? Denklemin bir tarafı sıfır olmak zorunda olduğu için önce buranın açılımını yapmanız lazım. Sonra yirmi beş eşittir sol tarafına bakacaksın. Sonra diskriminant bakman lazım. Bakın eşitliğin bir tarafı sıfır olmadan kök bulunmaz demiştik. Dolayısıyla diskriminanta bakamazsın. Sıfır olmak zorunda. Ben bunu biraz daha kısaltmak istiyorum. Şimdi bakın biz tam kare ifadeleri biliyoruz değil mi? Bu ifade tam kare bir ifade. Kendime şunu sorayım.
Hangi sayının karesini alırsam acaba cevap yirmi beş çıkar? Değil mi? Cevabı basit. Ya artı beşin ya eksi beşin. O zaman bu şu anlama geliyor. Demek ki x eksi altı ifadesi ya beş olmalı ya da eksi beş olmalı. Buradan x ifadesi on bir çıkacak. Buradan bir çıkacak. Bakın bu mantıkla eğer elinizde tam kare bir ifade varsa köklerini bu şekilde daha rahat bulabilirsiniz. Bir örnek daha çözelim mesela. sekiz herhangi bir sayının karesi olmayabilir. Önemli değil. Sonuçta şurası tam kare bir ifade. O zaman sor kendine. Hangi sayının karesini alırsam sonuç sekiz olacak değil mi? Ya kök sekizin ya da eksi kök sekizin. Yani x eksi ikinin ya kök sekiz olması lazım ya da x eksi ikinin eksi kök sekiz olması lazım. At ikiyi bu tarafa. O zaman x dediğimiz ifade bir, iki artı kök sekiz olacak. Ya da buradan x dediğimiz ifade iki eksi kök sekiz olacak. Kök sekizi a kök b olarak yazarsanız eğer iki artı iki kök iki olacak. Burası da iki eksi iki kök iki olacak diyoruz. Bakın bu yöntemle hiç diskriminantla çarpanlar ayırmayla bile uğraşmadan eğer tam kare bir ifade varsa bu şekilde kök bulabilirsiniz diyelim sevgili arkadaşlar. Diskriminant yöntemimiz bu kadar. Şimdi yaklaşık bir on tane soru çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. Diyor ki bize denkleminin diyor diskriminantı negatif olduğuna göre A'nın en küçük tam sayısı kaç? Bak şimdi diskriminant dediğimiz ifade b kare eksi dört A C değil mi? Bakın buradan B'miz kaç? Burası. C'miz sabit terim zaten. A'mız zaten A burası. B'miz kaç? Eksi üç karesini aldığım zaman dokuz olacak. Eksi dört çarpı A'mız zaten A, C'miz yedi. Bakın bu diskriminant, diskriminant sıfırdan küçük yani negatifmiş. Toparlayalım biraz daha bakın. dokuz eksi yirmi sekiz A ifadesi küçük sıfırdan, at bunu bu tarafa. dokuz küçük yirmi sekiz A'dan bölüm durumuna geçtiğim zaman bakın dokuz bölü yirmi sekiz ifadesi A'dan küçük. Yani A dokuz bölü yirmi sekizden büyük. E dokuz bölü yirmi sekiz basit bir kesir değil mi? Yani bu kesir değil mi? sıfır ile bir arasında olması lazım. E A ifadesi bakın sayı doğru çizelim isterseniz. sıfır burası, bir burası. Atıyorum dokuz bölü yirmi sekiz burada. E, A ifadesi dokuz bölü yirmi sekizden büyük olduğuna göre ve bana tam sayı dediği için değil mi? birden başlayacak. Yani ben burada A yerine bir, iki, üç, dört gibi sonsuz değer alabilirim. Bana o en küçük değerini istediğinden dolayı A yerine ben ne yazacağım? bir yazacağım diyelim. İkinci sorumuza geçiş yapalım. Denklemin reel kökü olmadığına göre, reel kök olması ne demek? Aslında birinci soruyu farklı bir yönden söylüyor. Yani demek istiyorsun kardeşim diyor, bu denklemin diskriminantının negatif olması lazım diyor. Yani aynı şekilde bakın b kare eksi dört A C ifadesinin negatif olması lazım. Peki buradaki b'miz ne bakın? Hop bak eksi altı b.
X karenin katsayısı bir, burası A. İçinde x olmayan iki n eksi birin tamamı c. Unutmayın bunu. B'miz eksi altı karesi ne yapacak? otuz altı yapacak. Eksi bak dört çarpı A'mız bir. C'miz iki n eksi bir. Bu ifade sıfırdan küçük olmalı. Şimdi otuz altı eksi dört çarpı bir, dört. dördü içeri dağıttım. Eksi sekiz n. Eksi dört çarpı eksi bir artı dört olması lazım. Küçük sıfır olacak. otuz altı dört de burası kırk yaptı. sekiz n'i bu tarafa attım. Artı sekiz olarak eksi sekize bölersem beş küçüktür n. Yani n ifadesi beşten büyük olması lazım. En küçük iki tam sayı dediğinden dolayı n yerine altı alabilirsin, yedi alabilirsin. Toplarsan on üç bulursun cevabı diyoruz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. K diyor sıfırdan farklı bir sayıdır. Denkleminin çözüm kümesi bir elemanlıysa. Ha bak şimdi. İkinci dereceden bir denklemin arkadaşlar normalde çözüm kümesi x bir ve x iki iki elemanlı olmaz mı? Neden bir elemanlı? Demek ki arkadaşlar bakın bu kökler birbirine eşit. İkisi eşit olduğu için de biliyorsunuz kümede bir eleman aynı eleman ikinci kez yazılmaz. Peki köklerinin birbirine eşit olması ne anlama geliyor? Ha diyorum, demek ki bu arkadaşın diskriminantı sıfır olmalıymış. Dolayısıyla hemen diskriminanta bakalım. Bak şimdi burada A'mız kaç? X karenin katsayısı bir. B'miz kaç? X'in katsayısı eksi K. C'miz kaç? Sabit terim iki K. O zaman diskriminantımı yani B kare eksi dört A C ifadesine bakıyorum. B'miz eksi K bakın. Eksi K'nın karesi eksi dört çarpı A'mız bir, C'miz iki K. Bu ifadenin sıfır olması lazım. K'nın karesi eksi sekiz K ifade sıfır. Bakın gördünüz mü? Ne oldu? Diskriminant yazınca yeniden bu sefer K'ya bağlı başka bir ikinci derece denklem çıktı. Bu ne demek? Bu sefer K için yeni bir diskriminant uygulaman gerekiyor demek. Ama K'nın karesi eksi sekiz K ifadesi çarpanlarına ayrılabildiği için çok şükür diskriminanttan kurtulmuş oluyoruz. Ben bu ifadeyi K parantezine alırsam değil mi ne olacak? K eksi sekiz olacak, eşittir sıfır olması lazım. O zaman ya K sıfır olmalı ya da burası sıfır olmalı. K'nın sekiz olması lazım. Demek iki durum söz konusu. Ama K sıfırdan farklı dediğinden dolayı arkadaşlar ben K'yı ne almam lazım? sekiz almam lazım diyelim. Dördüncü sorumuza geçelim. Diyor ki denkleminin çakışık iki kökü varsa, çakışık kök ne demek değil mi? Köklerin birbirine eşit olması demek ve bu kökün eksi b bölü iki a ile bulunması demek. Aynı zamanda diskriminantın sıfır olması demek. Bakın üçüncü örneğimizde değil mi? Zaten benzer bir örnek çözdüm. Ve diskriminantın sıfır olması üzerinden ben soruyu çözdüm. Bunu da şöyle çözeyim. Bak benden kökü istediği için hiç diskriminantla uğraşmana gerek yok. Çünkü diskriminantı bulacaksın. Buradan A'yı bulacaksın. A yerine yazacaksın. Bu sefer kök bulmaya çalışacaksın. Değil mi? Uzun işte. Şimdi bak zaten eksi b bölü iki a değil mi? Bak şimdi hemen yazalım. x bir eşittir x iki. Bak eksi b. B'den kastımız değil mi? Neydi?
X'li terimin katsayısı. Bak burası bizim için B'yi ifade ediyor. Eksi B ne olacak o zaman burası? üç A olacak. Bölü iki A, buradaki A ne? X karenin katsayısı A zaten. iki katı ne olacak? Bak iki A olacak. Bak A'lar sadeleşti. Biz kökümüzü ne bulduk? üç bölü iki bulduk. Demek ki senin önce kökle alakalı bir soru soruyorsa çakışık kökte bakın bu yöntemi uygulamayı unutmaman lazım diyelim. beşinci sorumuza geçelim. Denkleminin çakışık iki reel kökü var ve bu kök altı ise bak sana kökü vermiş. Çakışık kök demesi kökler birbirine eşit ve eksi b bölü iki a olacak. Birinci durum. İkinci durum ne? Diskriminantın sıfır olması lazım. Kökü altı olarak verdiğine göre bakın eksi b bölü iki a ifadesinin altı olması lazım. Peki buradan b'miz neye bakın bak şurası b. X'in katsayısı bizim için b. X karenin katsayısı bir de bizim için a. Hemen yerine yazıyorum. B'miz eksi dört n. Eksiyle çarparsam artı dört n olacak. Burası a'mız zaten bir çarpı birden iki. Bu işlemin sonucu altı olmalı. Yani iki n altı ise arkadaşlar n ne olması lazım? üç olması lazım diyelim. N'i buldum. N'imiz kaç? üç. Peki m'yi nasıl bulacağım? İki yolu var. Birinci yol şu. Kök zaten altı değil mi? Kökün altı olması ne demek? Bu denklemi sağlayacak demektir. Bakın o yoldan yapalım m'yi bulmak için. Bak birinci yolumuz şu. Ne yapıyorum ben? X yerine altı yazılır. Kök olduğu için altı yazdım. Karesi otuz altı eksi bak dört çarpı n'yi zaten üç bulmuştum. X yerine altı yazıyorum artı m'yi zaten bilmiyorum. N'yi üç bulmuştum, eşittir sıfır olacak. Bakın burası otuz altı eksi ne oldu burası on iki yetmiş iki artı üç m eşittir sıfır olacak. Burası eksi otuz altı. At bu tarafa. Buradan üç m artı otuz altı yapacak. M'yi ne bulacağım? on iki bulacağım. Kaç oldu m'miz? on iki. Toplamı ne çıktı cevap? on beş. M'yi bulmanın ikinci yolu da şu arkadaşlar bakın. Diskriminant sıfır değil mi? O zaman bakın ben diskriminantı yani b kare eksi dört A C'yi sıfır eşitleyeceğim. B'miz kaç? Eksi dört. Yani n yerine ben üç yazdığım zaman bakın değil mi? B'miz ne çıktı buradan? Eksi on iki çıktı. Eksi on ikinin karesi yüz kırk dört olması lazım. Eksi dört çarpı A'mız bir. Yine bakın n yerine ben üç yazarsam C'miz ne olacak? üç M olacak. üç M eşittir sıfır olması lazım. Yani yüz kırk dört eksi buradan on iki M eşittir sıfır olacak. yüz kırk dört eşittir on iki M. Bakın M sayısı yine on iki olacak diyoruz sevgili arkadaşım. Bakın birinci videoda anlattığım şey kök her zaman denklemi sağlar üzerinden birinci yolla çözmüş olduk arkadaşlar. Geçelim altıncı sorumuza. Diyor ki bize bakın n pozitif reel sayı olmak üzere denkleminin simetrik iki reel kökü olduğuna göre. Şimdi bu ne anlama geliyor? Hatırla birinci videoyu. İkinci derece bir denkleminin simetrik iki kökünün olması ne anlama gelecek değil mi? Denklemde arkadaşım X'li terim olmamalı demek bu. Peki x'li terim burası değil mi? Bakın demek ki burası olmaması lazım. Buranın olmaması ne demek? X'in katsayısı bakın n kare eksi iki n eksi on bir ifadesinin sıfır olması lazım demek. Peki bu ne anlama geliyor arkadaşım? Bakın x kareli bir denklemden n kareli bir denklemin sıfır olma durumuna geldim. Yani ben burada n'yi bulabilmek için burada diskriminant uygulayacağım. Hemen diskriminantımız b kare, b'miz eksi iki karesi dört olması lazım. Eksi dört çarpı bir çarpı eksi on bir. Bakıyorum diskriminantımız değil mi? Burası artı kırk dört yapacak. dört ile beraber kırk sekiz. O zaman bakın n bir yazalım. Yani n'ye bağlı birinci denklemimiz değil formülümüz değil mi? Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a diyelim. Yani, yani kökleri beraber yazdım burada. Hem artı hem eksi hali olacak ya. B'miz kaç? Bakın yanlış buraya gitmeyin ha. B'miz burası. Bak biz bu denkleme bakıyoruz. B'miz eksi iki yani iki olacak. iki artı eksi kök kırk sekiz bölü n karenin katsayısı bir. Yani burası iki. Yani benim köklerim iki artı kök kırk sekiz dört kök üç yapacak. iki artı dört kök üç bölü iki ya da iki eksi dört kök üç bölü iki olması lazım. ikiye bölüyorum. Değil mi? Bakın burası bir artı iki kök üç olacak. Burası da bir eksi iki kök üç olacak. E peki hocam ben n'yi hangisi alacağım? Hop bak bana diyor ki n pozitif bir reel sayı olması lazım diyor. Şimdi bak iki kök üç ifadesi ikiden büyük değil mi? birden ikiden büyük bir sayı çıkartsam ne olacak? Burası negatif olacak. O zaman n bu olamaz. Demek ki benim aradığım n değeri arkadaşlar bir artı iki kök üç olması lazım diyelim. yedinci sorumuza geçelim. yedinci sorumuz denkleminin diyor birbirinden farklı iki reel kökü varsa bak kökler birbirinden farklı olacak ve ikisi de reel olacak. Ben bundan hemen diskriminantın sıfırdan büyük olduğunu anlayacağım. Yani b kare eksi dört a c ifade sıfırdan büyük olmak zorundadır. Peki buradaki bizim b'miz ne? Bak değil mi? B'miz artı üç. A'mız ne? iki. C'miz ne? Burası. Yani burası B olacak. Bu arkadaş A, bu C olacak. B'nin karesi. B'miz üç. Karesi ne yapacak? dokuz eksi dört çarpı iki çarpı bakın iki m eksi üç ne olacak? Sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi gelelim. Şimdi dokuz eksi burası sekiz. İçeri dağıttım on altı m. sekiz eksi sekiz artı üç çarpı üçten artı yirmi dört sıfırdan büyük olacak. Şimdi yirmi dört dokuzdan ne oldu burası? otuz üç oldu. At bunu da bu tarafa on altı m. on altıya bölersem değil mi? otuz üç bölü bakın on altı ifadesi büyük m'den. Yani bu ne anlama gelecek? M değeri arkadaşlar otuz üç bölü on altıdan küçük olması lazım. Birbirinden farklı iki reel kök olması için diyelim. Soru sekize geçelim.
Şimdi denkleminin diyor iki reel kökü varsa C'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor bana. Bu sorunun bir öncekinden farkı ne? Bakın dikkat ederseniz bir öncekinde birbirinden farklı iki reel kökü var diyordu. Burada ne diyor? İki reel kökü var diyor. Bu şu demek. Bu kökler, bakın burası çok önemli, iyi dinleyin burayı. Bu kökler birbirinden farklı da olabilir, birbirine eşit de olabilir. Yani bu şu anlama geliyor. Bu denklemin diskriminantı sıfırdan büyükse iki kök var, birbirinden farklı iki kök var demektir. Diskriminant sıfırdan olursa bu denklemin gene iki kökü var ama eşit iki kökü var. Ben her ikisini birleştirmek istiyorum. Bu da şu anlama gelecek. Demek ki bu denklemin diskriminantının sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olması gerekiyor demek. Bakın sekizinci sorumuz arkadaşlar bu açıdan çok çok önemli. Bir denklemin iki reel kökünün olması demek diskriminantın sıfıra eşit ve büyük olması demek. Diskriminant için değil mi? ikimiz A olacak burası. Eksi dört B olacak. Bakın C artı bir C'miz olacak. Diskriminant B kare eksi dört A C ifadesi sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olmalı. B'miz eksi dört karesi on altı yapacak. Eksi dört çarpı A'mız iki. C'miz de C artı bir. sıfır eşit sıfırdan büyük olmalı. Şimdi on altı. Burası sekiz yapacak. At içeri. Eksi sekiz C eksi sekiz sıfırdan eşit de büyük olmalı. on altı eksi sekiz sekiz olacak. sekiz C'yi bu tarafa atıyorum. Artı sekiz C olacak. sekize bölersem pardon bir büyük eşit C. Yani C ifadesi bir veya birden küçük olmalı. En büyük tam sayı değeri dediğinden dolayı ben C'yi ne alacağım? bir alacağım. Bakın eğer diskriminantı sıfıra eşit değil de sıfırdan büyük alsaydınız C birden küçük çıkacaktı. O zaman C'yi sıfır alacaktınız. Lütfen dikkat edelim diyelim. dokuzuncu sorumuza geçelim. Evet, dokuzuncu ve son sorumuzda arkadaşlar diyor ki A negatif bir tam sayı olmak üzere denkleminin kökleri rasyonel sayı olduğuna göre diyor A'nın değerler toplamı kaçtır? Şimdi kendime şunu soracağım. Acaba diyeceğim bir denklemin kökleri nasıl rasyonel sayı olabilir? Şöyle rasyonel sayı olabilir. Bakın biz herhangi bir kökü yazdığımız zaman eksi b artı kök delta bölü iki a diyoruz ya. Şimdi rasyonel olması demek aslında kökün içerisinde köklü bir ifadenin olmaması demek. Fakat burada diskriminant kökün içinde, karekökün içerisinde. Dolayısıyla bir sayının kökten kurtarılması nasıl olacak? Kökün derecesi iki olduğundan dolayı kökün içerisindeki sayının tam kare, yani bir sayının karesi olması lazım. Demek ki arkadaşlar bizim diskriminantımızın değerinin tam kare olması lazım. Yani b kare eksi dört a c ifadesi tam kare olmak zorunda. Yoksa diğer türlü kökün rasyonel olma ihtimali yok. Dolayısıyla geliyorum ya bakın diskriminantımız için. Değil mi? Buradan eksi sekizimiz b olacak. A'mız zaten A. C'miz de eksi dört olması lazım. Eksi sekizin karesi eksi. Bakın dört çarpı A çarpı eksi dört ifadesi. Ne oldu burası? Toparlayalım.
altmış dört artı on altı a ifadesinin ben tam kare olmasını istiyorum. Tam kare olmasını istiyorsam değil mi? A'ya değerler vermem lazım. Bak soruda zaten A'nın tam sayı demesinin sebebi bu. Değer vermek için. Negatif olduğunu söylüyorsa negatif değerler vereceksin. Şimdi A negatif olursa on altı katını altmış dört ile topladığım zaman değil mi? Sonucun altmış dörtten küçük olması lazım. Demek ki benim aradığım sayı altmış dörtten küçük olan bir tam kare sayı. O zaman eksi bir versem burası eksi on altı yapacak. altmış dörtten kırk sekiz tam kare bir sayı değil. Eksi iki versem eksi otuz iki, altmış dörtten çıkarttım artı otuz iki tam kare bir sayı değil. Bak eksi üç verdiğin zaman değil mi? altmış dört eksi kırk sekiz olacak burası kaç? on altı oldu. Yani diskriminantın tam kare bir sayı çıktı. Demek ki arkadaşlar ben A yerine ne yapabilirim? Eksi üç verebilirim. Peki eksi dört verebilir miyim? Bak eksi dört verdiğim zaman değil mi? altmış dört, on altı çarpı eksi dört, eksi altmış dört olacak burası. sıfır oldu. Diskriminant sıfır çıkabilir. Mümkündür bu. Dolayısıyla A eksi dört de olabilir. Peki eksi beş verebilir miyim? Eksi beş verdiğim zaman bak altmış dört eksi seksen olacak. Yani eksi on altı olacak. Eksi on altı arkadaşlar tam kare bir sayı olmadığından dolayı bundan sonraki yani eksi altı, eksi yedi bu değerlerin hepsi tam kareyi diskriminantı negatif yapacağı için A değerimiz sadece eksi üç ve eksi dört olabilir. Bunların toplamını istiyor. Eksi de olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın kökün rasyonel olması bu anlama geliyor. Diskriminantın tam kare olması demek sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.